Merhaba arkadaşlar. MasterChef iki bin yirmi dört haftanın ikinci takım oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte takım oyununu kimin kazanacağı ve eleme adaylarının kimler olacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. MasterChef iki bin yirmi dördün ilk takım oyununu tahmin ettiğimiz gibi mavi takım kazandı ve Serhat ile Deniz ilk eleme adayları oldular. İkinci takım oyununda bu kez kaptanlar yarışmacıları karşılıklı olarak eşleştirecek ve herkes aynı yemeği, Laz böreği yapacaklar. Eşleştiği rakibinden daha iyi börek yapan yarışmacı takımına bir puan getirecek ve toplamda en çok puanı toplayan takım ikinci takım oyununun kazananı olacak. Fragmanda Zeynep ve Beyza'nın tartıştığını görüyoruz. Zeynep'in muhallebisi kaybolmuş, Beyza'ya neden yerini değiştirdin diyor. Beyza da dokunmadığını söylüyor ama sonrasında sanırım Zeynep Beyza'nınkini dolaptan çıkarıp kendisininkini koymuş. Beyza'nın ağladığını görüyoruz. Şefler konuyla ilgili kamera kayıtlarını inceleyerek bir karar verecekler. Birinin yemeği iptal dahi edilebilir. İkinci takım oyununu hangi takımın kazanacağına gelirsek, tek tek baktığımızda mavi takım yarışmacıları daha güçlü duruyor. Ama yöresel bir yemek olduğu için şansların eşit olduğunu, oyunun başa baş geçeceğini, ancak ikinci takım oyununu kazanan takımın kırmızı takım olacağını düşünüyorum. Kırmızı takım kazanırsa mavi takımda eleme adaylarının Nigar, Ezgi ve Beyza arasından ikisinin olabileceğini düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce ikinci takım oyununu kim kazanır? İkinci eleme adayı kim olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.